Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garry's Mod'da roleplay yapacağız. Ve evet, Mert de var yanımda.
Evet. Her zaman ben olmam lazım bir nedenden. Çünkü ben de seslendirme yapayım.
Evet, bizim şovumuz bu. O zaman başlayalım.
Evet, Bonnie olmak çok güzel bir gün ya. Bir de bu her zaman olmak zorunda sanırım. Foxy uyan. Foxy.
Ne oldu?
Foxy.
Lan?
Şimdi ne oluyor? <laughs> Oğlum Freddy'yi uyandır sen bu sefer. Her zaman ben uyandırmak istemiyorum. Ula ben zaten uyanığım.
Bu sefer ben...
Ben uyumuyorum. Tamam. Bak şimdi şunlara. <laughs>
Lan? Oğlum benim...
Bunlar bir...
Allah Allah, ben anlamadım yani. Abi ben anlamadım.
Bunlar aşıklar birbirine. Foxy kadını alamıyor. Bunlar bildiğin sarılarak yatıyor. <laughs>
Aşıklar.
Aşıklar.
Huh! Ne oluyor lan?
Yine üst üste yatıyordunuz siz. Ne? Bak neden böyle olmak zorunda ya?
Bu sefer nasıl yatıyorduk? Sarılarak hem de yatarak. Chica'nın üstünde sen çıkan.
Chica senin üstündeydi.
Ben iyi değilim. Zaten değilsin.
Neyse. Arkadaşlar bir de biz sanırım bir şey fark etmiyoruz da bu yer bizim olduğumuz yerde yaptığımız yerde dışarının kameraları varmış. Biz de bunu keşfetmemişiz.
Bir taraf nereye?
Hadi bakalım gidelim şu kameralara bakalım. Evet bunlar olması lazım. Aa, sen kimsin lan?
Ay. Kapını aç.
<laughs> Kapıyı niye bana kapattın? Aa, yardım edebilir misin lütfen? Kaldım.
Al. Sessiz ol.
Tamam.
Onlar bizi duyuyor.
Neden?
Onlar ordu gibi.
Onlar kim?
Endo.
Endolar mı? Bir dakika. Dışarının kamerasına bakayım bir. Bakmasaydım deseydim. Şakacıktan dışarının kamerası var, tamam mı? Eyvah!
Dudun tutun tutun tutun.
Geliyorlar.
Aa, aa, aa,
Lan.
aa. Oh,
<laughs>
Foxy kim seslendiriyordu?
Sen seslendiriyordun.
Ya ben buraya saklanacağım ve endoları arkalayacağım. <laughs>
La beni unutmayın. Ben de varım lan burada. Parça servis, parça servis. <laughs> Lan. Sen kimsin lan? Bana benziyorsun. Peluş Trap'e benziyorsun sen. Evet, ben Adventure Peluş Trap ve Endolar'dan kaçmaya çalışıyorum arkadaşlarımla. Şimdi lütfen beni koruyabilir misin? Hızlı anlattın ama tamam, seni koruyacağım sanırım. Nazik birisine benziyorsun. Evet arkadaşlar, saldıracağız. Bay Fredbear için. Gelin lan buraya. Ha, hayaletler lan bu. <laughs> Hayaletler var lan. Sanki bizi korkutacaklar.
Memati'ye kafa atıyor. Atıyor.
Aa, aa. Tamam ha.
Aa, kafam. Millet saldırıyoruz. Lazerleri.
La şimdi sizi öldüreceğiz ha. Saldırın. Ehehe. Silahım her zaman işe yarıyor. Aa, bulundu.
Al bunu.
Aa, aa, atıldım. Ha. Aa, du, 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 du. Vuruldular. Saldırın. Aa, yakalanacak.
Yarar seni keseceğim, boynunu keseceğim.
Aa, aa.
Ha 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 ha. Ben hayaletler için. Yar ar. Ağızları da burnlarını kıracağım. Ha ha. Küçük enişte gel bakayım buraya.
Vurun, ateş edeyim sana.
Hop hop.
Herkes saldırsın. Saldırın. Gelin lan. Aa, karpuzlar.
Toksik ısırık.
Ha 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 ha.
Toksik ısırık kullanalım Chica.
Evet. Toksik ısırık.
Nom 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 nom. Elinden ısır.
Yom yom yom.
Nom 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 nom.
Yom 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 yom.
Oo.
Bitti. Kemik oldu adam.
Bir sesler duyuyorum. Ben kendimi klon Star Wars'taki Clone Trooper gibi yapacağım. Şimdi ben sizi öldüreceğim. Çocukları. Gel bakayım buraya. Ulan popondan mı ateş edeceğim? Manyak herif ya. El el.
Tü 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 tü.
Aa! Balon boy vurulduk.
Balon boy öldü. Bakalım bu kapıda ne varmış. Bakalım bu kapıda ne var. Bakalım. Bakmasam daha iyi. Aha, Phantom Freddy var. Ve normal Freddy mi o? Artık kaçmak yok. Ben de saldıracağım. Phantom Freddy? Phantom Freddy sen seslendiriyordun ya. Ben mi seslendim? Mert.
Evet, sen seslendiriyorsun Freddy.
Phantom Freddy.
Evet, sen seslendiriyorsun.
Evet, tamam, ben saldırıyorum.
Phantom Freddy'yi, o da bir.
Aa! Om nom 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 nom. Miktos. Aa! O ne kız?
Sanırım bir ceset uçtu.
Ben zeki birisi olduğum için onlar beni direkt vurur. Bu yüzden tam bir sniperlık yapacağım.
Bonbon dikkat et sniper.
Oo, geri çekil. Geberin pislikler. Aa! Ne?
Bonbon yanıma gel. Seni ona fırlatacağım.
Ha ha ha. Hay elinin ayağına şimdi.
Tamam, bir şey yapmalıyız.
Ay.
Ateş ediyorlar.
Ne elinin ayağına şimdi ya. Bu ne böyle? Heh. İki kere R'den basmayı korktuğum için böyle direkt R'ye bastım. <laughs> Ben kaç hızlı koşarım. Aa, seni unutmuşum.
Toksik ısırık zamanı. Tadı çilek gibiydi.
Ben uçan tekme atacağım.
İkiniz aynı anda gidin, tamam mı?
Uçan.
İkiniz aynı anda gidin.
Pot.
Oo.
Easy, easy, Cici bak bak bıt bıt bıdak. <laughs> Aha. Lazerimi taramalı moduna geçireceğim. Springtrap dikkat et.
Dikkat edeceğim. Ben isterim. Springlock'lar saldırısı.
<laughs> Hiçbir işe yaramaz senin gibi pislik.
Göreceksin şimdi. Göreceksin.
Çekil be. Çekil lan.
Aa!
Ben 3 yıldır kas yapıyorum. Seni küçük enişte. Gel bakayım buraya. Bırak beni. Help'i sen mi seslendiriyordun?
Hayır, sen seslendiriyordun.
Bırak beni. Dın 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 dın. Aa, siyah kukla. Hehehe. Bana bir şey yapamazsın ki. Çünkü korkmalısın. O ne öyle elindeki gibi? Ne mi? Bak bunun adı tabanca. Böyle tutuyorsun. Sonra böyle doğrultuyorsun. Sonra şu burada bir küçük bir şey var. Böyle pum ateş ediyorsun. Aa, acıdı. Enayilerle bir... Helpi iyi misin? İyiyim. Hamileyim bir... Ne? Neyse ne, ben gidiyorum bakalım ne oluyor ya. Burada 2 saattir böyle bam güm bam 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 bam. Ne bu sesler bu? Ne sesiniz ya geliyor sabahtan akşama Efendim ben saldırayım mı?
Saldır saldır ya. Saldır. Çok güzel saldır ama.
Ulan! La bir git! La bir git! Uzaya fırlattım.
Gitti. Efendim. Bütün her şey. Herkes öldü. Ne yapacağız?
Sen de saldır.
Tamam, ben de saldıracağım. Peluşun gücü adına. Yumruğum bir şey yapmıyor. Eyvah. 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 Abla, abla, abla.
Peluş. Endo peluşu öldürme makinesi.
Aa abla, elindeki silah ne? Elinde silah mı var?
Hayır. Bir dakika. Bak sana bir tane sipariş var.
Aa ne siparişi abla? Aa güzel sipariş.
Bak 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 bak. Yanına gel.
Aa çok güzel görünüyor abla. Bana kek mi aldın?
Bak bakalım kek miymiş değil miymiş.
Tamam bakayım.
Al sana kek.
Aa
Kekin adı da bombalı kek.
güzel.
<laughs> Fredbear gel bakayım Fredbear.
Ben sadece Spring Bonnie'ye saldıracaktım ama mahvettiniz.
Siz Spring Bonnie mi dedi? Birisi Spring Bonnie demiş gibi Spring Bonnie'yi biliyorum. Sanırım birisi beni çağırıyor. Tamam bildim, ben hallederim bunu. Şu anlık ben kontrol edeyim vücudu. Tamam Spring Bonnie, sen kontrol et ya. Fredbear? Sen misin o gerçekten?
Beni sattın.
Satmadım seni.
Hayır, Spring Bonnie sattı.
Seni ben neden satayım?
Hatırlamıyor musun? Beni sattın. Hatta beni öldürmeye bile çalıştın.
Fredbear. Şimdi bana bak.
Özür dile.
Sen benim hala kardeşimsin.
Gerçekten mi?
Yıllardır Evet. Ben seni özledim yıllardır.
Tamam, ben özür diliyorum.
Gerçekten özür mü diliyorsun?
Evet. Oh, güzel bir barışın ardından. Güzel bir barışın ardından şu bebeği bir güzel dövesim geliyor.
Aa,
Gel bakayım buraya sen. Gel gel gel.
abla bir şey yapma lütfen abla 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 abla.
Hayır, Endo'yu ben konuşturuyordum. Güzel manzaranın ardından seni tokat yumruk atmak istiyorum. Al sana, al sana, al sana, al sana. Topuna, ağzına, gözüne, burnunu. Oh.
Ama Fredbear bizde mi kalacaksın sen?
Kalabilir miyim?
Bilirsin tabii ki de benim kardeşimsin.
Neyse. Neyse bak. Bir daha böyle enayi kişilerle savaşmak istemiyorum. Çok şeyler, kafasızlar.
Evet Fredbear neden beni öldürmek istedin gerçekten ama? Yani
Geçmiş geçmişte kalır. Bırakalım
hala
da şunları temizlesek, şu endoları atsak da diğerlerini gömsek. Mesela şu.
çok iyi bir fikir. Hemen William kontrolü almasına izin vereyim. Vay. İlk defa gözümün yaşı aktı Spring Bonnie. Neyse hadi şunları gömelim, yakalım, eritelim, bir şey yapalım.
Neyse ben şu endoplash'la biraz da uğraşayım. Nerede ya o velet?
Abla, abla, ne yapıyorsun abla? <laughs>
Sen benim bundan sonra benimle uğraşıcı oyuncağımsın.
Abla.
Ben seninle uğraşacağım.
Hayır abla. Hayır abla sak. Hayır. Hayır. Yapma. Abla. Abla özür dilerim.
Withered Bonnie'ye bunu gösterince mutlu olacak. Neyse.
Bonnie kim lan? Çok saçma bir ad.
O sırada Bonnie bunu duyar.
Kocaman kulaklarımla bir şey duydum ben.
Neredeydi?
Sonic gibi maviysem Sonic gibi koşarım. Birisi benim adımın saçma olduğunu mu söyledi? Çünkü ben öyle duydum. Abi ben bir şey demedim, tamam mı?
Şu arkadaş dedi.
Hayır abi yapma. Abi abi bak yemin ederim abi. Onu ben bir alabilir miyim Puppet? Bir şey yapacağım onunla.
Küçücük boyu var türlü. Tamam birazcık yap çünkü. Ama bu benim uğraştırıcı oyuncağım. Bu yüzden geri bana ver.
Tamam. Şimdi seni bir yere koyayım ben. Tamam, yere koyayım seni. Ve şimdi seni uzaya tekme attıracağım şimdi seni de.
Hayır, o benim uğraştırıcı oyuncağım. Sadece vur git, tekme at git.
Tamam tekme. Hoppa.
Endoplash'ı öldürme makinesi.
Abla hayır yine olmaz, yine olmaz. Abla, abla ben sadece çikolatalı kek için yaptım hepsini ya.
Ney? Aa bak Endoplush, bak sana bir tane pasta aldım bak.
Bak Fredbear bana... Aa nasıl pastaymış o?
C4'lü pasta. Kaç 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 kaç.
C4 mü? C4 ne?
Neden patlamadı?
Aa! Tamam bence video bu kadara yeter.
Ağaca çıktı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Bu arada Puppet'ın şu komik davranışlarını bir daha istiyorsanız yorumlara yazınız. Neyse.
Peter Boy'un daha fazla Endoplush tekmelemesini istiyorsanız abone olun, like atın ve yorumlarda söyleyin.
Hı.
Bunda devam edelim mi?
Ya ederiz. Hadi bay bay.
Bay bay.